Sulama kanallarını açıyoruz. Yeni sulama hatları yapıyoruz. Son zamanlarda yağışlar çok şiddetli gelmeye başladı. O bakımdan elimizden geldiğince önlemler almaya çalışıyoruz. Eski hatların hepsini değiştiriyoruz. Bütün mahallelerde bu çalışmalar yapılıyor. Buralar bittikten sonra da bu hatların hepsi de asfaltla e, kaplanacak. Bu çalışmalar periyodik olarak diğer mahallelerde de Kirmanlı gibi diğer mahallelerde yapılıyor. Süratli bir şekilde bu bölgelerde yeni karşılaştığımız iklim değişikliğinden dolayı yağmur hareketlerinden, sel felaketlerinden azami ölçüde tedbirimizi almak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Hazırlıklar yapıyoruz. Arkadaşlarımız büyük bir gayretle bu sıcağın alnında çalışıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Ellerine sağlık.